Selamlar. Ee, öncelikle ben Enes Koray Alagöz. Bu sene on ikinci sınıftan mezun oldum falan filan işte. Çok da önemli detaylar değil. Neyse direkt ben videoya geçiyorum. Benim hedefim ilk öncelikle ilk on K. Tamam mı abi? Ben sayısalcıyım. Şimdi Haziran'da benim ablamın kınası ve düğünü olduğu için öyle çok bir çalışma yapamayacağım. Hedefim biyolojide hücreye kadar gelmek, kimyada kimyasal türler arası etkileşimler arası, kimyasal türler arası etkileşime kadar gelmek, fizikte de basit makinelere kadar gelsem yeterli. Temmuz'a geldik. Baba şimdi Temmuz çok önemli bir ay, tamam mı? Ben o ayda gideceğim, tatil yapacağım, eğleneceğim ama dersimde çalışacağım. Şimdi benim Temmuz'daki hedefim bir defa biyolojiyi bitirmek. T Y T biyoloji. Benim zaten en çok sıkıntı çektiğim yer genelde T Y T biyoloji oluyor. T Y T fen kısmında. Sonra T Y T kimyayı bitireceğim. T Y T kimya zaten bende sağlam bir şekilde var ama ben ne olur ne olmaz fulllemek amacıyla bir daha baştan Görkem Şahin'i falan izleyeceğim. Oradan bitireceğim. Sonra T Y T fizik. T Y T fizikte de optiğe kadar bitirsem benim için yeterli. Optik çok uzun bir konu olduğu için ve ben de gram şey yapmadığım için, bilmediğim için hiç gerek yok optiği de Temmuz'da bitirmeye. Sonra günde iki T Y T Türkçe denemesi, her üç günde bir de T Y T mat denemesi. Gayet kafi. Şimdi Ağustos hedef T Y T fizik bitir, A Y T matematik. Eldeki kaynaklardan bit, limit ve integrale kadar bitir, cart curt. Geometride de orijinalde üçgenleri bitireceğiz. Sonra üç günde bir T Y T fen denemesi, iki günde bir T Y T mat denemesi, her iki günde bir de T Y T Türkçe denemesi. Yani çok yüzeysel bir plan hazırladım. Buna muhtemelen uymayacağım. Bazıları erken bitecek, bazıları geç bitecek. Onu göreceğiz. Ona zaman karar verecek. Ama Haziran'da ben kesinlikle çalışabileceğimi hiç zannetmiyorum. Zaten şu anda tarihler kaç? on dört Haziran'ı gösteriyor. Okullar kapandı. Öyle. Okullarda artık olmadığına göre rahat rahat çalışabiliriz. Bu arada ben Y K S'ye hiç çalışmadım veya girmedim değil. Ben Y K S'ye girdim. Ama benim Y K S'm kötü geçti. Kaç netim var şu anda bilmiyorum. Ama muhtemelen istediğim sıralama gelmeyecek. Ben normalde otuz bine girsem yeter diyordum. otuz bin, hatta elli bin bile gelmeyecek muhtemelen. Ben de şöyle bir karar aldım. Dedim Enes, önünde çok uzun bir süre var, tamam mı? Hani yapacağın çok bir şey değil. T Y T'den yüz ile yüz yirmi arasında bir şey yapacaksın. A Y T'den, A Y T'den de yetmiş ile seksen arası bir şey yapacaksın. Hani zor bir şey biliyorum. Ama yapılmayacak bir şey değil. O yüzden dedim bir ilk on K'ya oyna. Hani on K gelmese de yirmi K gelir, anladın mı? En kötü ihtimalle otuz K gelir mezunda. Daha sonuçlar açıklanmadı ama ben muhtemelen mezunum, o yüzden böyle konuşuyorum.
Netlerimi soracak olursanız ortalama yetmiş beş seksen beş arası T Y T, elli altmış arası da A Y T falan geliyor. Öyle. Bye.